Büyükşehir Belediye Başkan Uğur İbrahim Altay, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca. Sevgili misafirler. Before I say anything else, indeed, let me confirm uh, what you said. For a Dutch ambassador, it's always a pleasure to come to, uh, to Konya, not only because of its hospitality, because of the fact that it's a beautiful city, but also indeed because one of the first things I see here uh, are bicycles. And knowing the tulip fields around the city, where else can you ride your bike through the tulip fields like, like here?
E, merhabalar, iyi günler. Ee, öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur e, İbrahim Altay ve e, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca'ya e, ve misafirlerimize katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. E, başlamadan önce sözüme e, Türkiye ile e, Hollanda ile e, Türkiye arasındaki çok önemli e, çalışmaların olduğunu belirtmek istiyorum. E, birçok e, konularla beraber çalışıyoruz. Daha öncesinde ise Konya ile e, bisiklet konusunda bir konuşmalarımız oldu. Ne kadar aynı şeye Karatay Belediye Başkanı da değindi. E, ve birçok alanda beraber çalışıyoruz.
Turkey and the Netherlands are strong partners.